Far Cry yeni villain nasıl? Boş arkadaşlar ya. Şunu söyleyeyim. Diğer villainlardan daha fazla screen time'ı var. 3'ten beri gözüken tüm Far Cry villainlarından daha fazla gözüküyor oyunda. Ama boş. Boş bir villain. Abi olay yok yani. Bomboş bir villain işte yani. Kötü adam. Niye kötü? Kötü. Öyle işte kötü. Yani tam olarak neyi başarmaya çalıştığını da anlamış değilim, ne yalan söyleyeyim yani. Kötü öyle. Çocukluğundan beri. Ya bu hayat çok sert. Beni çok sert büyüttüler. O yüzden ben de kötü oldum. Adamın olayı bu yani. Çocuğun da bir olayı yok. Çocuğun hiçbir olayı yok. Vardı yani, biz bir dünya teori kurmuştuk ya. Yiğiz Egze hoş geldin, teşekkür ederim. Bir dünya teori kurmuştuk ya, o çocuk kim? Vaas mı çıkacak yoksa başka bir yere mi? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiç sıfır. Hiçbir şey yok. Hiç şey yapmayın bile. Yani çocukla alakalı teori bile kurmayın. Hani kendi içerisinde bile kurmayın hikayenin. Ben en azından hani bu çocuğun hikayesi bir yere bağlanacak. Büyük bir şey çıkacak bu işin sonu falan. Hiçbir şey olmuyor. Hiç. Hiç. Hiçbir şey yok.